Türkiye'de okula gitmek. Teneffüsler 5 saniye. Dersler 2 saat. Kantinde tostlar 200 lira. Dondurmalar 50 lira.
Kredisi. %1,95'ten başlayan faiz oranlarıyla ihtiyaç kredinizi
Okulun çıkışı gece saat 12'de. Tabii ki de böyle bir şey olabilir. Amerika'da okula gitmek. Dersler 5 saniye. Teneffüsler 2 saat. Kantinde tostlar 5 lira. Dondurmalar 1 lira. Okul çıkışı saat 5'te.